Ben Şefika Zorlutuna, İncitaş'ta Genel Müdür Vekili olarak görev yapmaktayım. İncitaş, İzmir'in incisi, İnci Holding'in ilk kurulan şirketidir. 1952 yılından bu yana otomotiv sektörünün önemli parçalarından akü, lastik, jant gibi ürünleri otomotiv sektörüne, Türkiye pazarına sunmaktayız. İncitaş olarak tüm Türkiye'de geniş bayi ağı ile ürünlerimizi pazara sunuyoruz. Akü tarafında otomotiv grubuna ek olarak marin sektöründe de çalışmalarımıza devam ediyorduk. Buna ek olarak yenilenebilir enerji sektöründe de benzer ürünlerin uygun olduğunu fark ettik ve bu alanda özellikle EPC firmalarına akü alanında çözümler sunmaya başladık. Distribütörlüğünü yaptığımız farklı markalarımız var. Fiam, Outdo gibi markalar, farklı ülkelerden tedarik ettiğimiz farklı ürünler bulunmakta. İncitaş olarak teknolojik gelişmeleri takip ediyoruz ve bu alanda yenilenebilir enerji sektörünü, özellikle güneş enerjisini hem bugünün hem de geleceğin önemli alanlarından biri olarak görüyoruz. Bu alanda EPC firmalarına projelerinde ihtiyaç duydukları akü ile ilgili teknik bilgileri sunuyoruz. Projelerinde akü ile ilgili proje sonrasında ihtiyaç duydukları teknik destekleri sunuyoruz. Ürünler ve gelişen teknolojiler hakkında bilgi veriyoruz. Tüm Türkiye genelinde yayılmış bayilerimiz bizim en önemli iş ortaklarımız. Birlikte büyüyor, birlikte gelişiyoruz diyoruz. Birlikte kazanıp kazandırıyoruz şeklinde bir sloganımız var. Bu sektörde de güneş enerjisi tarafında da depolama konusu oldukça gündemde bir konu. Depolama ile ilgili bugüne kadar genelde kurşun asit üzerine çalışmalar yapılmış olsa da bu alan çok hızlı, farklı metallerle çok hızlı ilerliyor. Bu alandaki gelişimleri takip ediyoruz. Önemli olan burada projeye uygun ihtiyaca, hem tüketicinin ihtiyacına uygun çözümler sunabilmek. Birlikte çalıştığımız firmaları sadece akü konusunda desteklerken en uygun ürünü anlatmak, ürün özelliklerini aktarmak ve projelerine en uygun ürünü sunmalarını sağlamak üzerine çalışıyoruz. Dediğim gibi bu sektörün, güneş enerjisinin geleceğin önemli konularından olduğunun bilinciyle bu alanda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bugün yeni yönetmeliğin de heyecanı ile sektörde on-grid sistemlere doğru bir kayış görüyoruz. Depolama biraz geri planda kalmış gibi görünse de gelecekte Avrupa ülkelerinde olduğu gibi depolama tekrardan öncelikli konular içerisine girecektir. Çünkü son tüketicinin de kurulan sistemden en fazla faydayı sağlayabilmesi, en verimli şekilde sistemi kullanması için enerjinin depolanması ve optimize edilmesi kullanımın Gelecekte tüm Türkiye'de yayılacak sistem olacaktır. Bugün on-grid sistemler ekonomik açıdan ve geri dönüşüm süresi açısından daha feasible görünse de biz sektöre depolamalı versiyonlar ile tüketicinin önüne tercih hakkı sunulmasını yönlendirmeye çalışıyoruz.